Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neydi, hiçbir şey oynamayacağız. Sadece kuşumu tanıtacağım. Bu arada ses gelecek size. Çünkü annem iş yapıyor. Yani evi temizliyor. Neyse, tipe bak. Tipe bak. Kendini yiyor. Tipe bak. Evladım, kendini yeme evladım. Şöyle azıcık dokunalım şuna. Şuna azıcık dokunalım şöyle. Ay, perdeyi yedi ya. Ona ne güzel perde aldık böyle. Bu arada biliyorsunuz ki bu da benim odam. Odam değil de ablamla benim odam. Neredesin sen? Dur kamerayı küçülteyim. Tipe bak. Ya bu ne kadar tatlı. Ben yerim seni. Annem gel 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 gel. Daha küçük. Bu arada daha bir gün etmedi aldığımız. Bir gün etti de ikinci günü olmadı daha. Bu da ikinci günü yani. Alıştığında ben size gösteririm zaten. Evde beraber oynarız. Buna zaten oyuncak falan da alacağım. Kendi paramla. Şöyle kamerayı içeriye sokabiliyor mu? Şuradan şöyle. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada bazen kamera sapıtıyor. Baba baba. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun sen? Ne düşünüyorsun sen? Abi hep kuşum olsun istemişimdir ya. Oldu sonunda be, oldu. Perdeyi kemirmesin, şöyle çekelim. Şu şeylerden dolayı da göremiyorsunuz ama. Siyah gözü var, mavi tüyleri var. En merak ettiğiniz durum adı da Maviş. Maviş, evet, mavi olduğu için Maviş. Ben her zaman kuşum olsun ve ismini Maviş koyayım diyordum. Dur şöyle biraz sevelim yani. Boşu boşuna çekmeyelim. Şurada da suyu var. Şurada yemeği var. Hamburger <laughs> yemek gibi. Neyse. Nasıl? Şöyle. Ne tatlı.
Tapa. Pa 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 pa. Dun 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 dun. Run day ama. Arkadaşlar, bir dakika, arkaya bir şarkı koyabilirsem. Büyük ihtimalle şarkı koyamayacağım. Bir minik kuşum vardı, evde oturuyordu. Ben de çalışırken birden bir baktım. Kafesinde yok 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 yok. Polis amcaya gitti. Neyse. Uzun bir şarkı. <laughs> Bunu ben yapmadım bu arada. YouTube'da gördüm. Neyse. Tipe bak. Hala kendini yiyor. Kuşu sevenler bu videoya lütfen 10 like ya da 20 like atabilir mi? Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben yeni kanal kurdum. Ona da abone olursanız çok sevinirim. İsmi Enes'in Maceraları ama siz göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. Üstten videonun ismini yazacağım yorumlar kısmına. Neyse, bu videoda buraya kadardı. Dediğim gibi kuşumu beğenen like atsın ve abone olsun. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.